Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. İlk bölümde karşınızdayım. Yine yanımda, yine yanımda Fatih var. Palmiye map'indeyiz. Vallahi direkt taş kılıç çıktı ya.
Aynen. Bana da abi. Arkadaşlar eee vallahi hava çok sıcak ya. Abi biliyorsun eee, bu konuyu açmak istemiyorum ama Türkiye. Abi diyalog çıktı. Oo. Abi sen neredesin?
Abi ben hala yerimdeyim.
Hele bir ya. Hele bir gel. Seni ben dövme.
Biri beni öldürecek. Hissediyorum bak.
O adamın yanlışlıkla denk geldi. Gelsin bloğuna düşelim. Patlat ulan bekliyorum. Oradaki yukarıdaki ikili. Sözde biri bana geldi. İçeri. O grapple mi geliyor lan?
Hadi. Hadi. Hadi.
Sıçtım lan. Ya yok böyle.
<gasps> Dia chest plate. Ortadayım abi ben şu an. Aa, elmas kask.
Abi yukarılarda falan hiç adam yok.
Abi elmas kılıç yapmam lazım benim.
Abi David'den intikamımı alırsın değil mi?
Neyden?
David.
David.
Evet. Bekle abi, ben bir yukarı gideyim.
Oo.
Ne oldu abi? Full diamond set mi oldu?
Diamond set neredeyse yani. Bir, bir şey eksik.
Abi şurada iki, iki kişi var. İkili tim. Abi şey neredesin sen?
Şu an biri geliyor mu?
Abi ortadalar, ortada geliyor, geldi. Geldi abi, bırak işi gücü. Geldiler. Helalsin, alırsın. Biri gitti.
Biri gitti abi. Diğerini alıyorum.
Aşağı atla abi.
İlla ki ölecek o. Helal. Biri biri biri. Biri geldi abi, aşağı atladı.
Abi vuramıyorum, vuramıyorum.
Helal.
Oo, G G.
Abi dur. Diğer herif Dave herhalde. David yok, Erik. Oo abi daha ortada değil ki. Adasında istediğini yapabilirsin. Ha orada abi. Arkanda.
Buralarda.
Dur sen neredesin? Sen yanlış.
Anam korktum lan.
Abi karşındaki yere git.
Şuraya.
Yok. Bana doğru abi. Arkanı dön. Arkanı dön.
Abi bir dur ya, bir dur. Hani Golden Apple yok. Ne taraf abi şimdi söyle.
Abi gitme. Adam ortaya geliyor.
Nasıl, güzel mi adam?
Yo abi deri ceket, diamond pantolon, ayakkabı. Deri.
Şu.
Evet abi.
Evet abi, aynı şey gibi hani. Şey olur ya. Evet abi, o, o beni dövdü. He tim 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 sen benim tim arkadaşımı kestin ya, geri zekalı.
Yok zayıf abi abi ya. Oyunu kazanan oyuncu.
İşte bu G G dostum, G G. Adam olacağınız. Evet arkadaşlar, video beğenmeyi unutmayın. Ee, ee, beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, mümkünse videoyu paylaşmayı, abone oldurtmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.